Herkese selamlar. Bugün sizlere bir markanın tişörtünde bulunan motifleri yapmayı göstereceğim. Ben bu ipleri kullanacağım. Normalde tişört daha ince bir iplikle örülmüş gibi duruyor. Ama benim elimde bu olduğu için şu an bu modelle göstereceğim. Ortasını yapmak için kenara koyayım. Sihirli halka ile başlayacağım. Sihirli halkamı kilitledim. Yarım trabzan yapacağım. İçine 8 tane. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. İpimi sıkıladım. İlk yaptığım yarım trabzanın içine batıyorum. İlmek çıkarıyorum ve kaydırdım. Daha sonra ben bu ipimi kesmeyeceğim. Çünkü beyaz yapraklardan sonra tekrar siyah ipe geçeceğim çerçeve yapmak için. İpimi parmağıma doladım. İlmeğimin içinden geçirip kilitledim. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Ben burada köşe oluşturmak istediğim için 2 tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Yine aynı noktaya batarak ikili trabzan yapar gibi birincisini ördüm. Tekrar doladım. Tekrar aynı noktaya battım. Yine ikili trabzanın ilkini ördüm ve şu an tığımda 3 tane ilmek kaldı. Toplamış oldum. Üçünü birlikte ördüm. Bir zincir. Eğer ipiniz daha ince ise bu işlemi 3 kere de tekrarlayabilirsiniz. Doladım başına, yanındaki ilmeğe batıyorum. İlkini ördüm. Tekrar doladım. Tekrar aynı işlemi tekrarladım. Hepsini topladım. Bir zincir. Burası köşe olduğu için 2 tane çekmiştik zinciri. Burası köşe olmadığı için bir tane zincir çekip diğer ilmeğe geçiyorum. Yine başını doladım. Şimdi köşe yapacağım için Buraya 4 tane yapacağım arada 2 zincir olarak. 3 tane oldu tığımda. 2 zincir. Aynı noktaya tekrar 3 tane olacak şekilde ikili trabzanlarımı yapıp bir zincir çektim. Yan ilmeğe geçeceğim şimdi. Bu şekilde bir köşe bir normal ikili trabzan şeklinde devam edeceğim. Burası köşeydi. Burası olmadığı için bir tane zincir çekip yan tarafa geçtim ve köşe yapıyorum. 2 zincir. Köşeden sonra tekrar bir tane normal yaprak yaptım. Bir zincir yan tarafa 2 tane. Tekrar bir zincir. Son ilmeğime de battım. Ve son yaprağımı yaptım. Bir zincir. Şimdi burayı kapatacağım için ilk yaptığım ikili trabzanın tepesine battım. Normalde ipimi buraya kaydırmam gerekiyor. Ben ipimi kesmemiştim. Siyah ipim burada. Siyah ipimi parmağıma doladım. Boşluğa battım. Siyah ilmeği alıp kaydırma işlemini yaptım. 4 tane zincir çekiyorum. Beyaz ipi burada kesebilirsiniz. Şimdi üçlü trabzan yapacağım için 2 tane doladım. Aynı noktaya 3 seferde örerek 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Bu zincirim üçlü trabzan sayıldığı için 4 tane çektim. 2 tane yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar 2 tane doladım. Aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Aralarda zincir yok. Bu sefer boşluklara batacağım. Az önce tekrarladığım işlemin aynısını yapıyorum. İkili trabzanın ilkini ördüm. Tekrar dolayıp yine ilkini örüp 3 tane ilmek biriktirdim. Üçünü ördüm. Aralarda zincir yok. Diğer boşluğa da aynı işlemi tekrarlıyorum. Şimdi köşe noktasına geldim. 3 tane üçlü trabzan. Arada 2 zincir.
Tekrar 3 tane üçlü trabzan. Tekrar başını doladım. Diğer yaprağın arasına geçtim. 2 tane ikili trabzan yapıp topladım. Zinciri yok arada. 2 tane yapraktan sonra köşeye geldim. Arada 2 zincir. Aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan. Yan taraftaki yaprağa geçtim. 2 tane ikili trabzan. Eğer ipiniz daha ince ise bunu 3 kere tekrarlayabilirsiniz. Bu şekilde son köşemi de yapıyorum. Son yaprağımda yaptıktan sonra ilk çekmiş olduğum 4 zincirin tepesine batıp ilmek çıkardım. Bu ilmeği içinden geçirerek kaydırdım. Yan tarafta üçlü trabzanın tepesine batıp ilmek çıkarıp kaydırdım. Bu şekilde boşluğa gelene kadar kaydırıyorum. Bu şekilde motifimiz bitmiş oldu. Bu ipimi kesmeyeceğim çünkü birleştirmeyi de göstereceğim. Daha önce yaptığım bir motif var burada. Motifimin ön yüzündeyim.
Bu motifimi de alıyorum. Tersler sırt sırta gelecek şekilde. İkisinin de ön yüzündeyim. Diğer ilmeğin boşluğuna batıp ilmek çıkarıp kaydırdım. Buradaki ipimin aslında ipimin olduğu motifte bir tane sık iğne yaptım boşluğa. İlmeğimi çıkardım. Karşı tarafa denk gelen boşluğa batıp ilmeğimi kaydırdım. Üçlü trabzanların birincisine batıp bir tane sık iğne yaptım. İlmeğimi çıkarıp karşı tarafa denk gelen üçlü trabzanın birincisinin içinden geçtim. İkincisinin içine sık iğne yaptım. İlmeğimi çıkarıp ikincisinin içine batarak ilmeğimi kaydırdım. Üçüncüsüne sık iğne, karşısına denk gelen üçlü trabzanın içinden kaydırdım. Tekli yapraklar, sık iğne yaptım. Buradan ilmeğimi kaydırdım. Üçlü trabzanın birincisine geldim. Buradayım şu anda. Buraya kaydırdım. İkincisine, son olarak üçüncüsüne battım ve kaydırdım. Boşluğa geldim. Boşluğa yine sık iğne. Karşısına denk gelen boşluğa ise ilmeğimi kaydırdım. Bu şekilde birleştirmemi yapmış oldum. Bir tane zincir çektim ve ipimi kopardım. Bu şekilde. Bu işlemi yan yana 5 tane olacak şekilde tekrarlamamız gerekiyor. Bunları biz alt alta aynı gösterdiğim yöntemle birleştireceğiz. 4 sıra, 5 sıra. Artık hangi bedenle yapmak isterseniz o birleştirmeyi de bir başka videoda göstereceğim sizlere. Bu motifleri tamamlayalım. Birleştirme videosunda görüşmek üzere. Keyifli örgüler dilerim.